Evet, geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz özellikle Kumkapı ile Akliman bölgesi arasında çok ciddi boğulma vakalarıyla karşı karşıya kalıyorduk. Ee, ve her sezon on on iki vatandaşımız burada boğulma sebebiyle canını kaybediyordu. Bu da bizi çok derinden üzüyordu açıkçası. Bu anlamda bir takım önlemler aldık. Ee, özellikle bir e, can kurtaran botunu hemen servise, hizmete soktuk. Ee, bu can kurtaran botu sayesinde hem karadan can kurtaran kuleleriyle yapmış olduğumuz gözetlemelerin, denetimlerin yanında denizden de yapma imkanımız buldu. Bu gerçekten e, çok etkili bir yöntem olduğunu gördük. Bunun yanında bir tane de dört çeker A T V aracıyla e, plajlarımız çok uzun olduğu için, özellikle kuzey sahili çok uzun olduğu için e, sık biçimde devreye attık. Bu e, dört çeker aracımızın üzerine bir e, ses yükseltici sistemle, bir anons sistemiyle e, anonsları gerçekleştirdik ve bu önlemler sayesinde bu bizim yetki sorumluluk sahamız içerisinde bu hizmeti sunduğumuz bölgede hiçbir boğulma vakası, boğulma vakasıyla karşılaştık. Fakat can kurtaranlarımız anında müdahale edebildiler e, ve hiç kimse kaybetmedik. E, tabii bunun daha da artırılması gerekiyor bu önlemlerin. Belki bir jet ski ile daha çabuk e, e, ulaşılabilecek bu tür vakalara. Bir drone'la, çünkü dalga boyları çok yüksek olduğunda dalganın arkasındaki vatandaşımızı göremeyebiliyoruz. Bununla ilgili bir de drone'la e, havadan kontroller yapma şeklinde e, bir kararımız var. E, umuyorum onu da yaz sezonuna yetiştireceğiz.